Herkese selamlar. Evet, beklediğimiz 2024 LGS sonuçları açıklandı sevgili müstakbel yepyeni 9. sınıflar, liseliler. Umarım keyifler yerindedir bu arada. Partikül Matematik kanalındasınız. Ben Melih Hocanız. Şimdi sonuçlar açıklandı. Dediğim gibi bu arada bir hani heyecan videosudur, bir merak videosudur. Çünkü yani nacizane bir yıldır ben de sizlerle beraber bu yolda yürüdüm. Dolayısıyla sizlerin tek tek aslında ne yaptığınızı, kaç puan, kaç yüzdeliğe girdiğinizi çok merak ediyorum. Dolayısıyla yorumlarda açıkçası bu videoda yorumlarda sizi de görmek istiyorum. Şöyle bir öğrencilerimiz ne yapmış, ne etmiş bir öğrenmek istiyorum. O yüzden bu videoyu bu şekilde değerlendirin. Tam bir analiz videosu, sonuçları biraz da sizin de sonuçlarınızı da bir görelim, okuyalım onları ve detaylı analiz ve değerlendirme videosu da yine bugün içinde gelecek. Hem de bir LGS'nin tabii şu an apar topar hemen bir video yayınlamak istedim. Çünkü öğrenmek istiyorum sonuçlarınızı. Sizlerin sonuçlarını görelim. Hem de LGS neler yayınlamış, analizleri, raporları, il yüzdelikleri mesela verdi mi vermedi mi, bunları da sizlerden öğrenmek istiyorum. Dolayısıyla şimdiden ilk iş lütfen şunu yapın. Yorumlarda herkes netleriyle beraber kaç puan aldı ve hangi yüzdeliğe girdiğini, genel yüzdelik dilimini öğrenmek istiyorum. Bakalım bir geçen yıllara göre de hem yordamış oluruz, karşılaştırmış oluruz, hangi yıla benziyor, buna da bir bakmış oluruz. Dolayısıyla herkesten ilk iş bunu yapmasını istiyorum. İl yüzdelikler yayınlandıysa eğer onları da paylaşın. Ama tabii şunu da hemen belirtelim. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Gençler, aldığınız sonuçta o sonuç tablosunda evet netleriniz yazacak. Bir kere bir netlerinizi kontrol edin. Hani böyle afaki bir kaydırma yapmış mıyız? Çok senin hesapladığınla kitapçık çok çok mu farklı? Dolayısıyla bunu bir bakalım çünkü bir itiraz süreci de var. Yani bu şekilde bir yanlışlık yaşanmış olacağını zannetmiyorum ama olmuş olsa bile bir itiraz süreci olacak. Dolayısıyla da bir önce onu karşılaştırın. Netler doğru mu? Bir iki hata, ufak tefek detaylara takılmayın. Bunlar sınav stresi heyecanıyla kaçmış olabilir, araya kaynamış olabilir. Dolayısıyla da onlar çok değişmez, onu söyleyeyim. Ama çok böyle hani 20 yanlış birden hocam değişti, kitapçığımla orası optik 20 tane farklı cevap var diye bir düşünceniz oluşursa, hani böyle bir gerçeklik oluşursa o zaman bir itiraz hakkınız da olacaktır. Şimdi ne yapmanız gerekiyor? Birincisi netleri dedik. Bir bakalım, kontrol edelim. İkincisi, puan yazan yer tamamen bir çöp. Şöyle parmağınızla orayı kapatabilirsiniz. Çünkü puanlar umurumuzda değil. Bakın çok çok düşük bir puan da gelmiş olabilir. Ya da beklediğinden geçen yıllara göre aşırı fazla bir puan da almış olabilirsin. Hiçbir önemi yok. Onu bir kere baştan söyleyeyim. Puan sadece bu Milli Eğitim'in sizi sıralamak için kullandığı bir araç. Onun dışında hiçbir işe yaramıyor. Onu da söyleyeyim. Tercih yaparken hocam neye bakacağız? Genel yüzdelik dilimlerinize bakacaksınız. Dolayısıyla da bizim için önemli olan nokta yüzdelik dilimlerdir. Çünkü bunlar değişmez. Yani 3 aşağı 5 yukarı Bir değişiklik olur ama puanlar gibi böyle 40-50 puanlık bir barem içerisinde oynamazlar yani. Dolayısıyla yüzdeliklere bakacağız. Peki sadece yüzdelik yeterli mi? Hayır, o da yeterli değil. Şimdi o yüzdelikleri değerlendirmemiz lazım. Neye göre değerlendireceğiz? Tabii ki de bir genele göre. Yani Milli Eğitim bir sınav raporu bakalım yayınlayacak mı bu sene? Ona bir bakacağız. Yayınlamış da olabilir bu arada. Ben videodan sonra mutlaka detaylı inceleyip onunla ilgili de size video çekeceğim. Birincisi ona bakacağız işte. Hani genel olarak öğrenciler ne yapmış? Net ortalamaları Türkçe dendiği kadar zor mu geçmiş? Matematik dendiği kadar kolay mıymış? Ortalamalarına bakacağız. Bunları bir kıyaslayacağız, karşılaştıracağız. Onun dışında bir tabii ki de resmi olarak aslında tercih döneminiz de başladı şu an. Tercih kılavuzuna da bakacağız. Bunların da yine detaylarını sizlere anlatacağım. Dediğim gibi tarihler ne zaman başlıyor, ne zaman bitiyor. Bir de şöyle bir yanılgı var. Hemen ilk tercihi ben yapayım, öncelik bana tanırlar diye saçma sapan bir safsata var. Bunu da lütfen kulak asmayın hiçbir şekilde. Çünkü tercihi önce yapana öncelik diye bir şey yok. Tercihi son günde yapsan, ilk günde yapsan aynıdır. Dolayısıyla biz acele etmeyeceğiz. Sakin kafayla düşüneceğiz. Süremiz olacak. Yani tahminim bir iki haftalık süre tanırlar. Bir hafta da olabilir ama bunlara işte bir bakacağız. Ve dolayısıyla da bu süreci çok iyi değerlendirip kullanacağız. Bundan sonra artık bu video itibariyle tercih rehberliğine de daha ciddi bir şekilde yoğunlaşmış olacağız. Doğru tercih nasıl yapılır, ölü tercihleri vesaire, ben size bunların hepsini anlatacağım. Dolayısıyla da mutlaka takipte kalmanızı öneriyorum. Çünkü çok güzel tercih örnekleri de yapacağız bu arada. Örnek yani tercihleri nasıl yapmalıyız? Benim şu puanım var, nasıl bir tercih yapayım? Hangi yüzdeliklere çıkayım? Ne kadar ineyim yüzdelik olarak? Bunların da hepsini yine konuşacağız. Dediğim gibi bir LGS raporunu ve tercih kılavuzunu bekleyelim. En detaylı bakacağımız şey dediğim gibi bir genel yüzdelik, bir de ikincisi ne biliyor musun? Kontenjanlar. Kontenjan geçen seneye göre artıp azaldı mı? Bu çok önemli. Bakın beklenmedik bir durum olabilir. Çünkü şöyle bir detay var. O yüzden kontenjanlara çok önemsiyoruz. Bakalım, yani dediğim gibi açıklanmış da olabilir ama bakacağımız şey kontenjanlarda şu. Biliyorsunuz 2020 LGS tarihindeki en fazla katılıma sahip LGS'ydi. 1,5 milyon öğrenciye yakın öğrenci girmişti. Dolayısıyla o öğrencilerin açmış olduğu, genişletmiş olduğu bir kontenjan var okullarda. Yani kütüphaneler sınıf yapıldı, işte ne bileyim sınıflar büyütüldü, sıra eklendi vesaire. Dolayısıyla Milli Eğitim bu kontenjanı devam ettirecek mi? Çünkü 2020'liler mezun oldu. 2020'de LGS'ye girenler mezun oldu. 2024 4 sene geçti artık bakın. Dolayısıyla o kontenjanlar devam ediyor mu? O geniş kontenjan bize sunulacak mı? Yani bu ne demek? Geçmiş yıla göre, geçen yıla göre daha fazla kontenjan gelebilir demek 2020'den dolayı.
Dolayısıyla buna bir bakacağız. Bakalım bu etkilemiş mi? Yeni açılan okulları takip edeceğiz. Onların kontenjanları çünkü bizim için çok değerli. Çünkü ne oluyor? Bir ilde bir okul açılıyor, iki okul açılıyor. Birden fazlaca hani güzel okul, yeni okullar açıldı mı ne oluyor? Kontenjan artışı oluyor. Puanlar daha azalmış oluyor. Bizim için bir avantaj aslında. Yani ne kadar fazla kontenjan açılırsa bu avantaj. Tam tersinde de ne kadar fazla kontenjan daraltırlarsa bu da dezavantajımız. Dolayısıyla işte bunları inceleyeceğiz, takipte olacağız. Dediğim gibi zaten incelememiz gereken, karşılaştırmamız gereken durumlar bunlar. Yüzdelikler ve kontenjanlar, en önemlisi bu. Ama eğer açıklandıysa il yüzdelikleriniz de bir yerden sonra öneme sahip olabilir. Neden? Çünkü özellikle de küçük ilçelerde, bakın özellikle de küçük il ve ilçelerde şöyle oluyor. Şimdi il küçük, zaten fazla katılım yok. Belki öğrenci genel yüzdelikte atıyorum %10'a falan giriyor. Çünkü genel yüzdelik İstanbul var, İzmir, Ankara, büyük şehirlerimiz var. Çok fazla öğrenci buradan giriyor. Ama bu arkadaşımız, küçük bir ilde yaşayan arkadaşımız burada kaybolabiliyor. %10'a giriyor. Hani kaybolmak da denmez ama %10'a giriyor. Ama kendi ilinde bir bakıyor %0,5. İnanılmaz yani, kendi ilinde neredeyse derece yapmış. Dolayısıyla bu ne demek? Kendi ilinde çok iyi bir sıralamaya sahip. Mesela ilk bire, ilk bir derken ilk 10'a girmiş mesela. Kendi ilinde ilk 50, ilk 100 buralara girmiş. Dolayısıyla kendi ilinde o ildeki top class fen lisesinde, çok iyi Anadolu Lisesi'ne yerleşebiliyor. Buradan bu sonuca varabiliyoruz mesela. Dolayısıyla açıklanırsa il yüzdelikleri her sene açıklamıyorlar ama bakalım bu sene ne olacak? Bunu da açıklarlarsa muazzam bir bizim için ek fayda olur. Büyük şehirler için çok bir şey değişmeyebilir. Çünkü dediğim gibi en fazla katılım zaten İstanbul, İzmir, Ankara gibi büyük şehirlerde. Burada çok fazla ayrımını konuşamayabiliyoruz. Ama küçük illerde çok ciddi avantaj sağlayacak il yüzdelik bizlere. Dolayısıyla şimdilik bu video dediğim gibi burada sonlansın. Bu bir heyecan videosudur, merak videosudur. Yorumlarda sizlerin yorumlarınızı tek tek okuyacağım. Netlerinizi lütfen yüzdelik dilimlerinizi beraber yazın. Çünkü o netlere göre de çünkü kıyas yapacağız. Geçmiş yılda bu neti yapsaydın yüzdeliği ne olurdu? Bu sene ne olmuş? Artmış mı? Azalmış mı? Hangi yıla benzemiş? Mesela 2021'e mi benzedi? Biz ona göre tercihlerimizi 2021'deki yüzdeliklere bakarız. Ona göre yürütürüz tercihlerimizi. 2022 ise ona göre yaparız. Dolayısıyla da hangi yıla benzediği de bu açıdan önem arz edecek. Detaylar, detaylı değerlendirme videosu, analizler bundan sonraki videoda gelecek. Şimdilik umarım öncelikle tabii ki de önce sizin için sonra vatanımıza, milletimize hayırlı olsun bu sonuçlar diyorum ve videoyu bitiriyorum. Bir sonraki videoda yeniden görüşünce de kendinize çok iyi bakın ve yine de matematikle kalın. Hoşça kalın.